Selam arkadaşlarım, ben Irmak. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine yeni ürünler deneyerek makyaj yapacağız. Sizlere göstermek istediğim birkaç tanesi yüksek fiyatlı olmak üzere büyük bir çoğunluğu uygun fiyatlı ürünlerden oluşan bir makyaj videosu olacak. Videoma başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve ben video yüklediğimde bildirim alabilmeniz için zil işaretine basmayı lütfen unutmayın. Hazırsanız başlıyorum. Huda Beauty'nin Water Jelly isimli şu ürününü deneyeceğiz. Bu nemlendirici özellikli bir makyaj bazı olarak geçiyor. Şöyle sanki bir ruj aplikatörüymüş gibi plastik uçlu bir aplikatörü var. Bunu şu şekilde cildime uyguluyorum. Tam olarak uygulayabilmeniz için böyle tekrar tekrar sokup çıkarmanız gerekiyor. Su gibi bir yapısı var. Ciltte bir katman oluşturmadı. Ben makyaj bazı çok sevmem, çok kullanmam. Genellikle böyle iyi nemlendiricilerimi makyaj bazının altında tercih ederim. İyi nemlenmiş bir cilt, güzel bir ten ürünüyle birleştiğinde zaten makyajınız oldukça güzel gözüküyor. Eğer blurlama özelliği vesaire istemiyorsanız sadece nemlendirici özellik almak için yüksek fiyatlı primerlara para verilmesi gerektiğini ben düşünmüyorum. Güzel. Cildimi nemlendirdi ama hani böyle wow bir nemlendiricilik yok şu anda yüzümde. Yağlı bir yapısı yok. O açıdan güzel, fena değil. Şimdi bir ten ürünü, yine yüksek fiyatlı bir ten ürünü. Aslında bir cilt bakım ürünü de demek daha doğru. Böyle viral olmuş ürünlerden bir tanesi. Drunk Elephant markasının D-Bronzi isimli ürünü. Ben bunu biraz araştırdığımda şöyle şeyler okumuştum. İşte güneş gibi davranan, sanki işte güneşin verdiği o D vitamini gibi etkileri cildinize sağlayan bir cilt bakım ürünü aslında. Hafif bir bronzlaştırıcı etkisi var. İçinde pigmentler var ve cilt tonunuzu değiştiriyor. Cilt renginizi değiştiriyor. Peptitler içeren bir ürünmüş bu ve içinde kakao ekstratı var. Önce bir çalkalayayım. Ben bunu cildime uygulamayı çok sevdim. Eskiden bu tarz ürünler zaten çok fazla kullanırdık. Hem vücudumuzda hem yüzümüzde bronzlaştırıcı böyle kremler çok kullanırdık. Şu şekilde bir ürün. Bunu böyle yüzümün belli noktalarına bırakıyorum ve bunu elle uyguluyorum. Böyle koyu oluyormuş gibi gözüküyor. O şekilde kalmayacak. Bunu isterseniz tek başına böyle uygulayabiliyorsunuz. İsterseniz de cilt bakım ürünlerinizi içine karıştırabiliyorsunuz. Mesela rengi açık gelen bir ten ürününüze de karıştırabilirsiniz. Örtücülük beklemeyin. Bu tamamen böyle cilt tonunuzu hafif değiştiren bir ürün. Onun dışında hani sivilce lekeleriniz vesaire varsa alttan tabii ki gözükecektir. Vadi o yönde olan bir ürün değil. Kapatıcılık sevmiyorsunuzdur. Cildinize hafif renk gelsin, biraz daha canlı Biraz daha bronz gözüksün istiyorsanız kullanacağınız, o zaman kullanabileceğiniz bir ürün. Ben bunu uygulayıp üzerine hafif kapatıcı geçerek belli bölgelerden günlük makyajımda çok severek kullanıyorum. Çok yüksek fiyatlı bir ürün. Hani fiyatına değer mi derseniz lüks bir ürün tamamen. Olsa da olur, olmasa da olur ama ben aldım ve kullanmayı sevdim. Nars'ın şu kapatıcısını uygulayacağım. Ben bunu bir karşılaştırma amacıyla aldım. Bu benim eskiden kullandığım bir kapatıcıydı. Lise dönemlerimde alabildiğim bir kapatıcıydı. Bunu uygulayacağım. Uzunca bir zaman sonra ilk kez uyguladığım bir kapatıcı. Neredeyse ilk izlenim gibi bir şey olacak. Bu arada çamaşır makinesinin sesi umarım size gelmiyordur. <laughs> Çamaşır makinem yürüyor arkadaşlar. Olduğu yerde durmuyor. <laughs> Ve şu anda yürümeye başladı. O yüzden ciddi bir ses yapıyor. Şöyle uygulayayım bölgesel olarak. Çünkü kapatıcı bir ten ürünü de kullanmadık. Bununla desteklemiş olayım istiyorum. Kuru süngerimle dağıtıyorum. Concealer'ın yapısını hatırladım. Yani çok güzel bir concealer. Eskiden tabii bu kadar ince uygulamazdım. Daha katman katman uygulardım. Kapatıcılığı yükseğe ulaştırılabilen bir kapatıcı. Ben şu anda orta seviyede kapattım. Biraz daha böyle porselenimsi makyajlar yapmak isterseniz o zaman da daha yoğun uygulayarak arttırabilirsiniz kapatıcılığını. Rengi de çok güzelmiş bu arada. Hem çok güzel örttü hem çok güzel aydınlattı. Kontür yapacağım. Farmasi'nin kontür stick'i var elimde. Bu da benden incelemem için istenmişti aslında ama ancak vakit bulabildim. Wink isimli bu rengi kontür stick olarak geçiyor. Ben bunun rengine sadece bakmıştım. Yüzümde henüz hiç uygulamadım. Şöyle kontür bölgelerine direkt uygulayalım. Aslında yüzüm bayağı şu an bronz ama olsun. Şuraya da uygulayayım. Şuraya hafif kontür yapayım. Bu da yine muadil gösterilen ürünlerden. Fenty'nin Amber Stick'ine. Henüz böyle karşılaştırma fırsatım çok olmadı. Bir şey söyleyeceğim. Bu çok uçuyor ya. Neredeyse yok oldu.
Evet.
Yok olup gidiyor. Tekrar şöyle bir dağıtmadan hafif oturtarak uygulayayım. Pigmentasyonunu biraz düşük buldum bunun ben. Ve bence kayboluyor ciltten. Yani şurası sizi çok yanıltmasın. Alta kapatıcı uyguladım ve benim bu bölgem zaten hafif kontürlü gibi. Ama mesela alnımdaki falan kayboldu. Çabuk uçuyor ürün. Şöyle elimin üzerinde de göstereyim. Şöyle.
Yani çok çok doğal bir bitişi var. Hani fırçayı çok bastırmadan şey yapmış olmama rağmen kaybolup gidiyor ürün. Çok kalıcılığı yüksek bir ürün değil açıkçası bu. Burayı unuttum bu arada. Bilmiyorum. Çok beğenmedim. Şu an alnımda hiçbir kontür kalmadı. Şimdi bir tane daha farmasiden ürünümüz var. Bunun Tarte'a muadil olabileceğini düşünüyorum. Ben çok benzettim yapılarını. İlk TikTok'ta kutu açılımını yapmıştım. Şuna çok benziyor. Renk olarak benzemese de duruş olarak çok benzettiğim ürünlerdi. Zaten ambalajlaması falan birebir aynı. Şöyle bir ton. Bakın. Yüzde de bir deneyelim. Bakın allığın pigmentasyonu yüksek. Ve evet, Tarte'a benziyor. Benziyor. Kesinlikle benziyor. Bakın o ıslak etkiyi bu da verdi. Bu biraz daha sıcak bir pembe. Bunların kalıcılıklarına bakacağım tabii. Güzel. Allığı beğendim. Bakın bu bir fiyat performans ürünü. Gerçi Farmasi bile artık çok ucuz değil. Highlighter kullanmayı sevmiyorsanız benim gibi, allık highlighter adımını beraber uygulamayı seviyorsanız, ışıltılı allıklar tercih ediyorsanız bakabilirsiniz. Şu ıslak efekt hoşuma gitti. Kalıcılığından da bahsederim. Bir kaşlarımı tarayacağım. Sadece tarayacağım zaten. Herhangi bir sabitleme yapmayacağım. Şurayı hafif doldurayım. Şimdi göz makyajına gelelim. Elimde Sephora'nın şöyle beşli bir far paleti var. Alışveriş videosunda da bahsetmiştim. Buradaki aynasını böyle çıkarıp el aynası olarak da kullanabiliyorsunuz. Tamamen kartondan oluşan bir ambalaj. Şöyle 5 tane renkten oluşuyor. Hemen swatchlayayım size. Evet, bakın renkler şu şekilde arkadaşlar. Şu holografik olanı çok iyi gösteremedim orada. Elimin üzerinde tekrar uyguluyorum. Bakın şu renk. Bir taraftan bakınca mavi, bir taraftan bakınca kiremit tonu, böyle kahvemsi kırmızımsı bir tonda. Pigmentasyonları çok güzel paletin. Şu en açık renkle bir baz oluşturacağım. Hafif ışıltılı bir renk. Çok hafif yansımalar var içinde. Tüm göz kapağıma bununla bir baz yapıyorum. Fark ettiyseniz yüzüme pudra uygulamadım. Hem yeni bir pudram yok hem de pudra uygulamamı gerektirecek bir ten ürünü. Hem bronzer olarak kullandığım şey hem concealer gerekmiyor. Concealer kendi başına zaten böyle pudralaşan ama kuruyan demeyeyim, hafif pudralaşan, sabitlenen bir concealer. Hiç ihtiyaç duymuyorum şu an. Çok ideal bir formu var Nars'ın bu kapatıcısının. Şu rengi alıyorum bu sefer. Gözümün dış köşelerine ve iç köşelerine dokunuyorum. Ortasını boş bırakacağım.
Küçük bir karıştırma fırçası aldım. Etrafını hafif dağıtıyorum. Şimdi şu holografik rengi kullanacağım. Parmağımla uygulayacağım. Onu gözümün tam ortasına oturtuyorum. Çok hafif diğer rengin üzerine doğru dağıtıyorum. Katlanma bölgesini yumuşatıyorum. Bronz rengi alacağım. O da ışıltılı bir renk. Onunla şu dış köşelere biraz dokunuyorum. Açılı bir fırça aldım. Şu renkle kirpik dibimden geçip hafif bir kuyruk yapacağım. Sephora'nın 12 saat kalıcı kalemlerinin 29 numaralı My Boyfriend's Jeans isimli bu rengi. Çok güzel bir mavi bu da. Farla geçtiğim yerin diplerinden bir de kalemle geçiyorum. Maskara olarak yeni bir ürünüm yok. Kahverengi bir maskara uygulamak istediğim için en güvendiğim kahverengi maskarayı uygulayacağım. YSL'in bu Lash Clash maskarası. Mavi göz kalemleriyle falan da çok güzel duruyor. Şimdi çok hafif concealer'ımdan fırçamın ucuna alıyorum ve şöyle şurayı temizliyorum. Mavi daha gözüksün diye, biraz daha net gözüksün diye. Ve elimde bir tane yine uygun fiyatlı bir ürün var. Flormar'ın Brow Up Highlighter'larından. Renk tonu çok güzel bunun da. Eğer böyle tonları seviyorsanız şöyle bir renk. Bakın. Bu da yine böyle hafif ıslak gözüken formda. Önce kaş altıma bir uygulayayım. Şöyle parmakla ısıtarak dağıtmak bu tarz ürünleri daha güzel olabiliyor. Daha böyle ciltle bir bütün haline gelebiliyor. Bakın çok güzel aydınlattı. Böyle parmağın ısısıyla daha iyi bütünleşiyor tenle. Highlighter olarak da bakalım etkisine. Güzel, pratik bir aydınlatıcı olmuş. Şöyle göz içime uygulayabilirim.
Burun ucunu aydınlatabiliriz. Ben tonunu çok beğendim. Yapısını da çok beğendim. Böyle hani toz toz durmuyor. Şöyle hafif de şurada görebiliriz. Far olarak da bence çok güzel olur bu. Şöyle hafif çeneye de uygulayabilirim. Bütün böyle yükseltmek istediğiniz noktalarda kullanabilirsiniz. Güzel bir ürün olmuş bu. Performansını beğendim. Kalıcılığına bunun da bakarım. En güzel özelliği böyle hani toz toz durmaması. Ben sevmiyorum o tarz highlighterları. Gelelim dudaklara. Deborah Milano'dan iki tane kalem almıştım. 12 numaralı rengi bugün kullanalım istiyorum. Bordo'ya dönük bir renk. Bordo gibi hatta. Şöyle bir tonu var. Deborah Milano'nun kalemlerinin performansını zaten çok beğenirim. Bunu hafif dağıtmak istiyorum. Şöyle içe içe. Renk tonu çok güzel. Ruj olarak da kullanılabilir. Ben aslında bunun üzerine şu an gloss uygulamak istiyordum ama size göstermek istediğim bir ruj var. Uzunca bir süredir göstermiyorum. Bekliyor çekmecede. Yıl oldu bu ürün çıkalı. Eğer kötü olursa silip bu sefer dudak kalemiyle direkt gloss uygularım. Wet n Wild'ın Cloud Pot isimli rujları çıkmıştı geçtiğimiz yıl. Bu rengini almıştım. İnanır mısınız? Aylardır bir kere bile dudağıma uygulamadım. İlk izlenim olarak kullanmak istiyordum. March to My Mellow isimli şu rengi. Şurada rengine bir bakalım. Kalemle aşırı uyumlu olmayabilirler. Şöyle bir tonu var. Ay çok güzel kokuyor. Ve yapısı çok güzel. Aa, şaşırdım. Yapısı ne gibi biliyor musunuz? Sanki böyle bisküvi kremasını <laughs> dudağınıza sürüyormuşsunuz gibi. Dudak kalemiyle de aşırı alakasız olmadı. Bu tonla daha kahvemsi bir dudak kalemi tercih ederdim ben. Rujun yapısına bayıldım arkadaşlar. Gerçekten bulut gibi yumuşacık. Yani hem dudak kalemini <laughs> görmüş olduk hem ruju görmüş olduk. Lip mousse olarak geçiyor. Yani mousse formlu bir ürün. Gerçekten de öyle hafif köpüğümsü bir hissiyatı var. Yumuşacık. O marshmallow'un hani puf puf şeyi vardır ya, o hissiyat dudaklarda var. Yumuşacık hissettiriyor. Eğer almayı düşünüyorsanız ben formunu çok beğendim. Dokusunu çok beğendim. Dudakta bıraktığı hissiyatı çok beğendim. Bu renk tonunu da çok beğendim. Farklı tonları tabii ki var. Bakılabilir. Likit ruj seviyorsanız seversiniz. Kaymak gibi diyebileceğimiz yapıda bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Kaymak gibi dudaklar istiyorsanız buna bakılabilir. Evet, bugün kullandığım ürünlerle yaptığım makyajım bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer beğendiyseniz beğen işaretine basmayı, kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı ve beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.
Hoşçakalın.